Şu anda bir meyve bahçesindeyiz. Yaklaşık olarak buraların herhalde Emrah bir 2-3 sene hiç temizlik yapılmadı.
3 senesi.
3 sene temiz var. FARMART M4'ü burada test edeceğiz. Etrafını, ağaçlarını, ocaklarını açalım. Bakalım bizim Farmart'ımız nasıl bir görev yapacak. İki tane ağacımızın dibini Emrah Ustam temizledi gayet güzel. FARMART M4'le. Şimdi Emrah ne düşünüyorsun arkadaş?
Valla bence tam bir kolaylık. Normalde bunu elle yapmaya kalksak en az yarım saat 45 dakikamız alır. Ama Farmart'la 10 dakikada işlem tamam.
Bitirdik diyorsun.
Tabii.
Güzel oldu değil mi?
Çok güzel oldu.